Şimdi bir test daha yapacağız. Yer değiştirilmesi gereken cümlelerle ilgili hemen birinci sorumuzla başlayalım sevgili arkadaşlarım. Felsefe salt dahileri değil, dahi olabileceği düşünülen eksantrik düşünürleri de muhafaza eder. Evet, bu bir giriş cümlesi olabilir. Bu aslında yaşamın ne olduğunu merak etme fırsatına sahip olan herkesin yaptığı bir şeydir. İşte biz her zaman farkına varmasak da akıl yürüttüğümüzde felsefi düşünüyoruz demektir. Ayrıca güçlü bir entelektüel yetenekle donatıldığımızdan sadece merak etmez, akıl da yürütebiliriz. Hmm. Biz insanlar doğuştan soruşturmacı yaratıklarız ve dünyadaki yerimizi merak etmeden duramayız. Evet arkadaşlar, şimdi nerede kulağımızı tırmalamaya başladı biliyor musunuz? Şimdi e, şu işte biz ifadesi sanki sonuç bildiren bir ifadeymiş gibi duruyor. Bize bu e, tonu veriyor. Yani e, parçayı toparlayacak, bir sonuca erdirecek, nihayete vardıracak, bir yargı çıkaracak, parçanın genelinden bir sonuç çıkaracak ifade gibi duruyor. İşte biz her zaman farkına varmasak da akıl yürüttüğümüzde felsefi düşünüyoruz demektir. Şimdi birinci cümle ile e, üçüncü cümle arasında bir ilişki var. Nasıl birinci cümlede felsefe e, dahileri değil, dahi olabileceği düşünülen eksantrik düşünürleri de muhafaza eder derken bir e, düşünce ortaya attıysa, parça böyle başladıysa, sonuçta da işte biz e, farkına varmasak da akıl yürüttüğümüzde dahi olmasak bile yani felsefi düşünüyoruz demektir e, ifadesiyle, yargısıyla parçayı noktalıyor. Yani bir, evet bir giriş cümlesi ama üç e, bir orta sırada yer alacak bir cümleden ziyade sonuca benziyor arkadaşlar. Onun için sırf buradan bile bir çıkarım yapabiliriz. Bu da bize şunu gösteriyor. Bu sorudan şu e, hikmeti çıkartalım. Eğer siz aradaki bir e, cümleden, bu iki, üç ya da dört olabilir, belki bir olabilir. Eğer sonuç bildiren, parçayı toplayan, bir nokta koyan, konuyu bir e, sonuca ulaştıran bir toparlayıcı cümle bulursanız bu neyle yer değiştirecektir arkadaşlar? Bu otomatik olarak beş ile yer değiştirecektir. Çünkü son sıraya işte sonuç bildiren, sonuca vardıran cümlenin gelmesi gerekir gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burada bakalım acaba doğru mu yapmışız? ikiden başlayalım. Biri okumuştuk. Bu aslında yaşamın ne olduğunu merak etme fırsatına sahip olan herkesin yaptığı bir şeydir.
Buradan beşe geçebiliyor muyuz? Üçüncü sıraya gelebilir mi acaba beş diye bir düşünelim. Biz insanlar doğuştan soruşturmacı yaratıklarız ve dünyadaki yerimizi merak etmeden duramayız. Evet oluyor. Ayrıca bakın argümana yeni bir e, düşünce ekleniyor. Ayrıca güçlü bir entelektüel yetenekle donatıldığımızdan sadece merak etmez, akıl da yürütürüz. İşte bu nedenle arkadaşlar üç sona gelecek. İşte biz her zaman farkına varmasak da akıl yürüttüğümüzde felsefi düşünüyoruz demektir. Bize akıl yürütmekten bahsetti ya dördüncü cümle. Bakın üç nasıl son sıraya yerleşiyor. Bu durumda üç ve beşi yer değiştirdim arkadaşlar. İkinci, ikinci sorunun cevabı da Ceyhan olacak. Şöyle okuyalım. İnsanlık tarihinin başlangıcından beri insanlar dünya hakkında sorular sormuştur. Peşinden bakın ne geliyor? İlk toplumlar. İnsanlık tarihinden beri insanlar dünya hakkında sorular sormuşlar ya. İlk toplumlardan tutuyor. İlk toplumlar en temel soruların cevaplarını, bakın soru sormaktan bahsediyordu ya hani. Bakın ilk toplumlardan örnekle en temel sorularının cevaplarını inançlarda ve mitolojilerde bulmuştur. İnanç ve mitoloji buradan devam etmesi gerekiyor. Peki dönelim arkadaşlar üçe. Oluyor mu? Tanrıların eylemleri evrenin işleyişini açıklamış ve insanlık için bir çerçeve oluşturmuştur. Tanrıların eylemleri, yapıp etmeleri inançlar ve mitolojiyle ilişkili değil mi? Evet doğru. Peki ne olacak sonra? Dördüncü sıraya peki ne, yer, ne yerleşecek? iki. Ancak bazı insanlar geleneksel açıklamaları yetersiz bulup yeni cevaplar aramaya konulmuştur. Ancak ancak ifadesini gördüğümüzde demek ki parçanın düşüncesi yön değiştiriyor demektir. Ne geliyor sonra? beş. Bu arayışlar bilinen ilk büyük düşünür Miletli Thales'in ortaya çıkmasına neden olmuştur. Hangi arayışlar arkadaşlar? Geleneksel açıklamaları artık yetersiz bulup yeni cevaplar arayan insanlar, yani e, arayışlar, yani e, mitoloji ve inançtan uzaklaşıp, yani geleneksel açıklamalardan uzaklaşıp bunları yetersiz bulup yeni cevaplar aramaya e, koyulan insanlar, onların arayışları. Bu neyi ortaya çıkarmış arkadaşlar sonuç olarak? Miletli Thales'in ortaya çıkmasına neden olmuş. Yani felsefe inançlardan ve mitolojilerden uzaklaşıp e, nasıl daha e, dünyevi bir alana taşınmış, düşünce, e, insanların sorduğu sorular, aradığı cevaplar nasıl dünyevileşmiş? E, işte aslında bu parça bize bunu anlatıyor bu şekilde. Sorunun cevabı arkadaşlar Bolu. E, burada birinci cümlenin de yer değiştirmesi gerekiyor. Neden diyecek olursanız birinci cümle bu değişimler diye başlıyor. Peki biz ne konuşmuştuk? Bir parçanın ilk cümlesi bu değişimler gibi örneğin başlayabilir mi? Başlayamaz değil mi? Burada birinci cümleyi değiştireceğimiz apaçık ortada. Peki giriş cümlesi ne olabilir? Onlara göre, kime göre arkadaşlar bilmiyoruz değil mi?
Bu durumlar, bu durumlar diye başlayabilir mi cümle? Başlayamaz. İşte özelliklerini sıraladığımız diye başlayabilir mi? Böyle de başlayamaz arkadaşlar. Bu ancak bir sonuç ifadesi olabilir. E, çünkü sıraladığınız bir özellik olmaz. E, bu parçadan, bu cümleden önce eğer siz bunu ilk cümleye yerleştirirseniz, o zaman biz bu soruyu okumadan bile çözebiliriz. Yani bunu tavsiye etmiyorum. Tabii ki okuyun. Tabii ki anlamsal e, bağlarını kurun. Bu teknik bir şey değildir. E, bu hiçbir zaman teknik bir olay değildir. E, ama bir yandan da bazı ipuçlarını takip ederek de sorunun cevabına yaklaşabiliriz. Ama üçe bakıyoruz. Tao kavramını anlamak için eski Çinlilerin değişen dünyayı nasıl gördüklerini bilmek gerekir. Bakın ne güzel bir giriş cümlesi. Değil mi? Onlara göre değişimler bakın döngüseldir. Peki kimler arkadaşlar bu onlar? E, işte Çinliler, Tao kavramını e, ortaya çıkaran Çinliler değil mi? İşte onlar dediği buna gönderme yapacak. Dolayısıyla bir ve üçü yer değiştirdim ben de. Dördüncü sorunun cevabı da yine aynı şekilde arkadaşlar. Birinci cümlenin yer değiştirilmesiyle bulunacak. Neden diyecek olursanız, bunu kanıtlamanın zor olmasının nedeni ise diye başlayan bir cümle. Böyle bir parça başlamaz. Bu bir başlangıç cümlesi, giriş cümlesi değildir. Zaten diye başlayabilir mi arkadaşlar? Başlayamaz. Ancak diye başlayabilir mi? Başlayamaz. Neden? Çünkü ancak düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade. E daha bundan önce bir düşünce ortaya konmadı ki yönü değişsin, değil mi? Peki şu olabilir mi? Pisagor'un hayatı hakkında çok az şey bilinmektedir. Evet, işte bu şekilde bir cümle, bir parça başlayabilir. Çünkü diye başlayabilirim arkadaşlar. Çünkü diye de başlanmaz. Çünkü e, çünkü dediğimiz şey bir açıklamadır. Açıklama belirten bir ifadedir bu da. Olmaz. Çünkü daha öncesinde bir açıklama yapılmadı. Bu da değilse eğer bir ve dördü yer değiştireceğiz demektir. Bakın hiç parçayı okumadan soruyu çözebildim. Ama sınavda bu şekilde karşınıza çıkar mı? Çıkmaz. Detaylı bir şekilde cümlemizi okuyup anlamı kafamızda yerleştirmemiz gerekiyor. Ama ne var? İşte bu yöntemler, bu taktikler size yol gösterecektir. Ee, size sorunun çözümünü e, ele verirken, cevabı ele verirken e, soru ipuçları gösterecektir. İşte bu şekilde. Bunları mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Dikkat almamız gerekiyor. Arkadaşlar beşinci sorunun cevabı Bolu. Bakın birinci olan giriş cümlesi. Gautama'nın hayatının başlarında lüksten ve tüm duygusal zevklerden hoşlandığı söylenir. Ancak bunların tek başına mutluluk getirmeyeceğini fark etmesi uzun sürmeyecektir.
Bunların ifadesi neye gönderme yapıyor? Arkadaşlar lükse ve duyusal zevklere gönderme yapıyor. Peşinden ne gelecek? Sonra dünyadaki acıların gereksinimlerimizi karşılayamamaktan kaynaklandığını görür. Evet, işte oldu. Dünya nimetlerinden elini çekmenin de acıları dindirmeye çözüm olmadığını kavrar. Bakın ikiden sonra dört nasıl anlam bakımından parçayı bütünlüyor. Sonunda kendini dünyevi, bakın işte burada e, sonunda ifadesi zaten beşin son sırada olduğunu bize gösterecek. Eğer siz de böyle sonuç olarak sonunda toparlayacak olursak filan gibi bir e, sonuç bildiren ifadeye rastlarsanız e, bunun son cümle olduğunu çok rahat bir şekilde çıkarsayabilirsiniz. Keza beşinci cümlede de işte böyle sonunda ifadesine yer verilmiş. Yani Ö S Y M de bir soru yazdığında sonunda ifadesini dördüncü sıraya koyacak şekilde e, vermez arkadaşlar. Bu nedenle bu ifadelerin sonda yer alacağını bilelim. Bu da bu sorudan çıkaracağımız ders olsun. Altıncı soruya geldiğimizde arkadaşlar e, cevabı Ceyhan gibi düşünüyorum. Hemen bakalım. Platon teorisini resimlemek için mağara benzetmesini kullanır. Sonra beşincisi gelecek. Neden biliyor musunuz? Şurada mağara benzetmesini kullanır. Fikirlerini, teorilerini yani kuramını resimlemek için Platon dedi ya. İnsanların doğumun, doğumlarından itibaren hapsedildikleri, hapsedildik, e, hapsedildikleri bir mağara hayal etmemizi söyler. Bakın mağara düşüncesi burada çünkü devam ettiriliyor. Dönelim. E, peki beşinci cümle eğer e, birden sonra gelecekse o zaman iki ve beş diğer değiştirecek. Bakın dedik ya hani iki olasılık vardır. Siz birini yakalarsanız diğeri de doğrudur. Bunun için birden sonra beşin geleceğini bulduysanız iki ile beş yer değiştirecek demektir. Yani bunu söylemek kolay. Bu teknik her zaman size zaman kazandırır arkadaşlar. Evet, mağara benzetmesini kullanır Platon ve bir mağara hayal etmemizi söyler. Bakalım insanlar bu mağarada, işte bakın açıklamaya devam ediyor. Karanlıkta ve arka duvarlara bakacak şekilde bağlanmışlardır. Sadece önlerindekini gören insanların arkasında canlı bir ateş yanma, yanmaktadır. Şimdi ikinci cümle peki son cümle olmaya aday mı? İnsanların dünya hakkındaki tüm bildikleri ise varlıkların duvara yansıyan gölgeleridir. İşte ne yapmış oldu? Platon'un mağara benzetmesini çok güzel bir şekilde açıklamış, tarif etmiş oldu bize bu parça. Bunun cevabı ise Edirne. Avrupa, Roma İmparatorluğu yıkıldıktan sonra bir karanlık çağa gömüldü. Bu dönemde Yunan ve Roma'dan miras kalan kültürün çoğu da yok oldu.
Düşünce üzerinde egemen kilise sadece Aristoteles'in mantık kitabını onayladı. Ancak Avrupa'nın bu dönemine karşılık kültür ve sanat dünyada her yere serpildi. Son söz, dünyada her yere serpilmiş ya kültür ve sanat. Batı'da sadece kilise Aristoteles'in mantık kitabını onaylamış ve diğer kitapların hiçbirinin okunmasını istemiyormuş ya. İşte buradan hareketle özellikle Çin ve Japonya'da, yani dünyanın her yerine yayılan kültür ve sanat, dünyanın her yer, yerine yayılan kültür ve sanat, özellikle Çin ve Japonya'da şiir ve sanat alanlarında bir altın çağ yaşanmış. Batı'da böyleyken dünyanın başka yerlerinde durum bu şekildeymiş arkadaşlar. O zaman ne yaptık biz? üç ve beşi yer değiştirdik değil mi? Neden? Çünkü e, Yunan ve Roma'dan miras kalan kültür yok olmuş. E, düşünce üzerinde egemen kilise sadece Aristoteles'in mantık kitabını onaylanmış ama ancak Avrupa'nın bu döneminde her yere sar, sarp, e, serpilmiş düşünce ve Çin ve Japonya örneğiyle bu parça noktalanmış. Bir soruyu okuyalım. Nerede bir problem hissedersek, kulağımızı nerede tırmalamaya başlarsa orada bir şerh düşüp kenara bir not alıp e, sorumuzun cevabını bulmaya çalışalım. İbn Sina, Özbekistan'daki Buhara yakınlarında bir köyde doğmuştur. Bakın, evet bu bir giriş cümlesi değil mi? Tüm İslam dünyasının bilgi dili Arapça yazıldığı halde ana dili Farsçadır. Kimin ana dili Farsçaymış arkadaşlar? İbn Sina'ymış. Kim hakkında konuşuluyor? İbn Sina hakkında konuşulmaya devam ediliyor değil mi? Çocukluğunda bile, bakın kimin? İbn Sina'nın yine. Değil mi? Tekrar tekrar İbn Sina, İbn Sina diye tekrar etmiyor. İkinci cümle, üçüncü cümle bir numarada ortaya konulan adı zikredilen şahsiyetten bahsetmeye devam ediliyor. Çocukluğunda bile değil tıp biliminde öğretmenlerini, e, çocukluğunda bile değil tıp biliminde öğretmenlerini hızla geçmiştir. Yani tıp biliminde e, bile değil, yani öğretmenlerini hızla geçmiştir. Evet bakalım. Böylece hmm, şimdi bakın şimdi e, çocukluğundan bahsetti ya şurada İbn Sina'nın. Beşinci cümleye baktığımız zaman henüz çok gençken hükümdarlarına başarılı bir doktor olarak tanıtılmıştır. Ters çevirelim şu ikisini. Yer değiştirsinler, yer değiştirsinler. Böylece hükümdarın muhteşem kütüphanesini kullanma hakkını kazanmıştır. Şimdi ne demiştik? Bir tarih varsa, bir dönem varsa bunları tarihsel, kronolojik sıralamaya sokmak her zaman için mantıklıdır demiştik arkadaşlar. Şimdi insan yaşamında çocukluk ve gençlik E, birbirini takip eden dönemler değil mi? Şimdi çocukluğunda şöyle oldu, gençliğinde böyle oldu diye e, yan yana bunlar gelebilir. Tabii araya başka cümle de girmiş olabilir arkadaşlar. Buna itirazım yok. Eğer çocukluktan sonra gelen cümle çocukluk hakkında konuşmaya devam ediyorsa bir problem yok. Ama devam etmeye de bilir. Araya başka cümle de girebilir. Ama eğer şu gençken ifadesini biz daha yukarıda görseydik bunların e, çocuklukla gençliği e, en azından doğru sıraya yerleştirmek gerektiğini söyleyecektik. Ama her şeyden önemlisi bu soruyu çözerken neye dikkat ettim biliyor musunuz? Dördüncü cümledeki böylece ifadesine. Sonuç olarak böylece, özetle, neticeye bakılırsa filan gibi toparlamak gerekirse gibi ifadeler bu cümlenin sonda yer alması gerektiğini imler sevgili arkadaşlarım. Çünkü artık son bir e, söz ortaya konacak. Böylece ifadesi bir neticeye ulaşmak için e, zikredilmiş gibi görünüyor. İşte tam da bu nedenden dolayı cevabı Edirne olarak bulmak çok zor olmayacaktır diye düşünüyorum.